Abi.
Bunlara yağlarken bunlara sürmüyorsun. Şunlara sürmüyorsun, tamam mı? Buralara sür. Bunlar hep zararlı madde. Bak, al. İşte bu. Tabi bunun arka tarafında var da. Arkayı çevireceğiz öbür tarafı. Bak buralar böyle. Bunu sıktıktan sonra bir daha böyle aldın mı zaten geri kalanı temizlenir. Bak şuralar. Bir kere sıkacaksın, yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra tekrar bir daha bak. Nasıl parlıyor bak. Zinciri sıkarken zinciri burada böyle. Şöyle bak. Yavaş yavaş çevir. Böyle yedireceksin. Ondan sonra burası. Burayı komple sıkabilirsin. Bak burada sıkıntı yok. Sıktığın zaman zaten bak görüyor musun bak. Bak şimdi. Şuraya da sıkayım bak. Şimdi bunlar böyle şey olduğu zaman bak. Bisikletin ortaya çıkıyor. Anladın? Bak. Buralar hiç korkma. Buralar ver coşkuyu gitsin. Bu yağını yumuşatıyor. Bak senin buralar bir de dolu. Anladın?
Anladım abi.
Burayı sıkıyorsun. Burayı sık böyle. Ondan sonra öbür tarafa aynı. Ha, buralar zaten şey değil. Bak böyle. Ondan sonra böyle. Bir kere bir parlat bunu. Görüyorsun bak. Bak hep dolmuş. Bak. Hep dolmuş bak. Görüyor musun? Hep yağ onlar. Onların temizlenmesi bayağı bir sürecek. Heh. Tamam böyle. Buraları komple. Ondan sonra pedalları yağlarken şuradan sıkıyorsun içine. Sık. Ondan sonra böyle çevir bak. Pedalın dönmüyor bak. Görüyorsun değil mi bak. Heh. Şu pedalların dönmesi lazım. Ondan sonra biraz dursun şimdi bu. Bak. Senin bisiklet yaşamış iyi yani. Bak.
Allah helal olsun. Su vurmayacaksın. Bisiklete su yok. Niye vurmayacaksın? Bunun içine girdiği zaman, bu milin içine girdiği zaman buradaki dişliği içinde bilyeler var. O bilyeleri paslandırır. Paslandırdığı zaman hiç anlayamazsa ileri giderken tak diye kilitler arkayı. Kilitlediği zaman bir daha dönmez. Bak. Bak görüyor musun? Bak. Yani bisiklet bakımı çok önemlidir. Şimdi bunu temizledikten sonra bineceksin. Şeyini göreceksin. Senin şeylerde gitmiş dişler. Bak bu dişler. Bak. Dişler ufalmış. Tamam mı? Bak bu büyük. Bu ufak. Yani bugün kaydırma yapar. Şey zinciri. Kaydırdığı zaman da zarar. Bak. Görüyor musun yağlara bak. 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 Yani bunlar hem seni yorar, hem gidişatını şey yapar, bozar. Bak bunlar mekanizma olan yerler. Bak. Şuradan sıktığın zaman şuraya yatıracaksın biraz. İçine girmesin. Bak. Bak görüyorsun değil mi nasıl şey oluyor bak. Bak. Bak içindeki bütün yağları, pisleri var. Aldı. Bak buraya da sürebilirsin. Buraya da sürebilirsin. Bu yağ bu. Bunun zararı olmaz. Tamam mı? Bak dönüşü. Bak. Bak. Akışını bile değiştirir bunu. Buraya zaten şey yapmış. Sadece şu şeye sıkarsın. Böyle parlatır, parlatmak için. Tamam bak. Bu böyle. Bak burası. Ondan sonra bura bak. Burası da berbat olmuş. Sevmediğin yerde fırçayı sök. Bak mesela bunları e, diş fırçasıyla <clears throat> fırçalayabilirsin. Buraları temiz temiz.
Bak, bak gördün mü bak. Nasıl değişti bak. Bak kendi şeyleri çıktı orada bak. Kendi boyaları çıktı. Ha, bak. Mesela bu araları var. Bu aralara sokmak için şunu şöyle şey yaparsın şöyle. Şunu şöyle sokarsın. Çevirirsin kendi arasında böyle. İçinde gider. Temizler. Bak. Dönüşü görüyor musun? Pedal böyle rahat dönmesi lazım. Pedal rahat döndükçe şeyde arka mekanizma rahat çevirir. Tabii o içerilere nasıl gireceğiz onu bilemiyorum. Yani buraları